Bundan önce bir şey söyleyebilir miyim size?
Elbette, buyurun.
Bu yayın arasında geldi. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun. Tabii tabii.
Ben isim yapmak için televizyonda değilim. Allah'a bin şükür. Bunu neden söylediğimi de söyleyeceğim. Tam arada Koç Üniversitesi'nden benim istifa mektubumu göndermişler. Demişler ki buradaki şeyiniz sizin bitmiştir, işiniz bitmiştir. Atılmışsınız fakülteden. Ben hiçbir kimseye, Allah'tan başka hiçbir kimseye Atatürk gibi ihtiyacım yok.
Koç Üniversitesi işten atmış.
Koç Üniversitesi, lütfen dinleyin, lütfen. Koç Üniversitesi çok emeğim geçti. Birçok öğrenci geldi. Atatürkçü yanıma geldi, araştırma yaptı. Bir tanesi de Doruk'tur Cleveland Clinic'te. Başkası da geldi. Yayınlarıma da koydum kendilerini. Türkiye'nin adı söylensin. Türkiye'deki üniversitelerde ilk 500'e, ilk 300'e girsin diye. Bir tek ben değil, herkes yapsın. Beni atsan ne olur, atmasan ne olur? Bu bir. İki. Termal, ne dediniz siz? Bir şey söylemiştiniz.
Hocam çok özür dilerim. O zaman ben bununla ilgili iki cümle etmek isterim.
Lütfen.
Bu bilgiyi bizimle paylaştığınız için. Şimdi ben bana gelen izleyici mesajlarını da görüyorum. Yani sizin yaptığınız açıklamalardan insanlar bilgileniyor.
Yani şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Bakın size şunu söyleyeyim ben.
Bu kimi neden rahatsız etmiş olabilir? Bu ayrıca...
Size lütfen bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Bir tek şey söyleyeyim. Lütfen, lütfen bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun hocam.
Bu çok önemli. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Ne dedi? Seferberlik var dedi. Bu ne demek? Politikayı, molitikayı bırak arkadaş. Herkes el ele verecek demek, değil mi?
Evet.
Ermenilere bakarım, birbirlerini desteklerler. Lobileri vardır. Dünyanın hepsinden Ermeni şeyini geçirmeye çalışırlar. Yunanlılara bakarım, birbirlerini desteklerler. Yahudilere bakarım, git New York Havalimanı'na bak. Sakalları salmışlar, hepsi Ahmet'i Mehmet'ten ayıramazsın. Mehmet Öz çıkar, fındık fıstık yemesini senden mi öğreneceğiz derler. Mehmet Öz Mitra klipi bulmuş bir adam. Ya gurur duysanıza Türk'le. Bana sen atsan ne olur Koç Üniversitesi'nden, atmasan Amerika'da 4 profesörlüğüm var.
Hocam
Bir de lütfen Amerika Birleşik Devletleri'nde biyokimya da var.
neden?
Yani biz